Hayata dair bazı sorular vardır ya, hani ilk bakışta çok basit gelir ama biraz düşününce işler sarpa sarar.
Evet, mesela
Mesela zengin kime deriz? Bankada tam olarak kaç lira olunca zengin sayılırsınız? Ya da yaşlılık ne zaman başlar tam olarak?
hangi doğum gününde değil mi? Zor sorular.
Aynen. Veya en bilineni bir kum yığını düşünün. Kaç tane kum tanesini alınca ona artık yığın demeyiz? Sezgilerimiz bir şeyler fısıldıyor gibi ama net bir çizgi çekmek imkansız sanki.
İşte bugün tam da bu tür soruların felsefi kökenine, o ince çizgiye bakıyoruz.
Evet, bugün sizin için incelediğimiz Yığın Paradoksu ve Muğlaklığın Anatomisi başlıklı metinde bu kafa karıştırıcı ama çok temel bir meseleyi ele alıyor.
Aynen öyle. Antik Yunan'dan beri gelen yığın paradoksu, yani Sorites paradoksu. Ama asıl konumuz belki de daha derinde. Dilimizdeki ve düşünce yapımızdaki o muğlaklık dediğimiz şey. Vagueness yani.
Amacımız da bu metindeki analizleri kullanarak bu eski bilmecenin dilimizin gerçekliği nasıl kavradığını, hani bazen de nasıl yetersiz kaldığını sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Özellikle de zenginlik, yaşlılık gibi hepimizin hayatından kavramlar üzerinden bu muğlaklığı biraz daha didik didik edeceğiz diyelim.
Harika. Hazırsanız hadi bu felsefi konuya biraz daha yakından bakalım. Paradoksun temel mantığı aslında oldukça basit başlıyor. Kaynak metinde bunu vurguluyor zaten. Çok sağlam bir öncülle yola çıkıyoruz.
Nedir o?
Diyelim ki önünüzde 10.000 kum tanesinden oluşan bir küme var. Buna yığın der misiniz?
Sanırım hepimiz evet deriz. Bu tartışmasız başlangıç noktamız.
Evet, bu ilk öncül sezgisel olarak çok güçlü. Yani kimse 10.000 tanecik için yok canım bu yığın değil demez herhalde. İşte, şimdi ikinci adıma geliyoruz. Hani işlerin biraz karıştığı yere. Bu yığından sadece bir tane kum alsak, geriye kalan 9999 tane hala bir yığın mıdır?
İçgüdüsel olarak yine evet diyoruz sanki. Bir tanecikten ne olacak ki?
Tam da bu. Metnin indüktif öncül dediği adım bu işte. Yani küçük, tek bir değişikliğin kategoriyi hemen değiştirmeyeceği varsayımı.
İlk bakışta bu da çok makul görünüyor değil mi? Yani bir tanecik kum koskoca yığının statüsünü değiştirmez gibi. Ama
Ama sorun tam da bu adımın tekrar tekrar uygulanmasında yatıyor. Eğer bu bir tane eksiltme işlemini sürekli tekrarlarsak ne olur?
evet.
Mantık gereği 9999 da yığındır. 9998 de, 9997 de.
Bu zinciri sonuna kadar götürürsek, en sonunda elimizde sadece tek bir kum tanesi kalıyor.
Eyvah!
Ve başlangıçtaki mantığımıza göre onun da bir yığın olması gerekiyor. Ama bu apaçık saçmalık. Tek bir kum tanesi nasıl yığın olabilir ki?
İşte paradokstan burada patlak veriyor. Çok haklısın. Mantıksal adımlar geçerli gibi, başlangıç öncülü sağlam ama sonuç absürt.
Metindeki analiz de buraya odaklanıyor sanırım. Sorun nerede peki?
Aynen. Metin diyor ki, başlangıç öncülünde 10.000 tane yığındır, bir sorun yok gibi. Mantıksal çıkarım adımları da geçerli görünüyor. O zaman geriye tek bir şüpheli kalıyor.
Hangisi?
O bir tanecik fark etmez dediğimiz ikinci, yani indüktif öncül. Belli ki süreç içinde bir noktada o çıkarılan tek bir kum tanesi yığının yığın olma özelliğini kaybetmesine sebep oluyor.
İyi de hangi tanede oluyor bu? Metin buna bir cevap veriyor mu? Yani 5438. taneyi çıkarınca mı yığın olmaktan çıkıyor, yoksa 5437. mi?
Hah, işte püf noktası bu.
Böyle kesin bir sınır belirlemek hem imkansız hem de yani tamamen keyfi olmaz mıydı? Kime göre, neye göre?
İşte tam da bu imkansızlık ve keyfilik durumu, metnin altını ısrarla çizdiği muğlaklık kavramının ta kendisi. Kaynak metin burada önemli bir ayrım yapıyor yalnız.
Nedir o?
Muğlaklık, hani gündelik dildeki belirsizlik, ambiguity ile aynı şey değil. Mesela banka kelimesi belirsizdir. Birden çok anlamı var. Finans kurumu mu, oturulan yer mi?
Anladım.
Ama yığın, kel, zengin, uzun boylu gibi terimler muğlak. Çünkü bunların uygulanacağı durumların sınırları net değil. Bulanık yani.
Yani şöyle mi anlamalıyız? Net olarak yığın dediğimiz durumlar var. Mesela 10.000 tane. Net olarak yığın değil dediğimiz durumlar da var. Mesela bir tane.
Evet.
Ama arada kalan hani belki yığındır, belki değildir diyebileceğimiz bir gri alan var.
Aynen öyle. Metin bunlara sınır durumları, borderline places adını veriyor. İşte klasik mantık, hani her şeyin ya doğru ya da yanlış olması gerektiği ilkesine dayanan mantık, bu gri alanlarla, bu sınır durumlarıyla başa çıkmakta zorlanıyor.
Anlıyorum. Sorites paradoksu, klasik mantığın bu muğlak kavramlar karşısındaki yetersizliğini mi gösteriyor o zaman? Ya da en azından zorlandığını.
Çok iyi özetledin. Güçlü bir örnek bu zorlanmaya.
Peki bu durum, yani dilimizdeki bu muğlaklık sadece bir dil problemi mi yoksa daha derinlerde dilimizin işleyişiyle gerçekliğin kendisi arasında bir uyumsuzluk mu var acaba?
Metin bu konuya nasıl yaklaşıyor?
Kaynak metin tam da bu bağlantıya işaret ediyor aslında. Gerçekliğe baktığımızda pek çok olgunun sürekli, continuous bir yapıda olduğunu görüyoruz.
Mesela?
Renkleri düşünün. Kırmızı nerede biter, turuncu tam olarak nerede başlar? Bir gökkuşağında keskin sınırlar yok, değil mi? Renkler bir spektrumda birbirine akar, geçer.
Doğru, sıcaklık da öyle. Yavaş yavaş değişir.
Aynen. Biyolojik büyüme, yaşlanma gibi süreçlerde kesintisiz, anlık değişimler yok.
Ama dilimiz öyle değil sanki. İletişim kurmak için, dünyayı anlamlandırabilmek için bu sürekli akışı kesintili kategorilere ayırıyoruz gibi.
Kesinlikle. Kırmızı, turuncu diyoruz, sıcak soğuk diyoruz, genç, yaşlı diyoruz.
Düşünsenize, her bir renk tonuna, her bir sıcaklık derecesine ayrı bir isim verseydik, iletişim kuramazdık herhalde.
Tam olarak bu. Metin, bu kategorizasyonun bilişsel bir zorunluluk olduğunu söylüyor. Dil, gerçekliği basitleştiren, onu yönetilebilir kılan bir modelleme aracı aslında.
Ama
Ama her model gibi eksikleri var. Aynen öyle. Dilin modeli de gerçekliğin tüm karmaşıklığını, o sürekliliğini birebir yansıtamaz. Sorites paradoksu bu modellemenin sınırlarına dayandığımızda ortaya çıkan bir tür çatlak, bir hata mesajı gibi aslında.
Yani bize şunu mu hatırlatıyor? Kullandığımız harita, dilsel kategoriler, arazinin kendisi değil.
Harika bir benzetme. Yığınlık, kellik gibi kavramlarımız, Platon'un o idealar dünyasındaki gibi mükemmel, keskin sınırlı formlar değil. Daha çok pratik amaçlarımız için yarattığımız, işe yarar ama doğası gereği kusurlu, kenarları bulanık araçlar.
Anlıyorum. Sorun da galiba bu kullanışlı ama kusurlu araçlara sanki onlar mutlak fiziksel gerçekliklermiş gibi davrandığımızda başlıyor, öyle mi?
Kesinlikle.
Yani her şeyin ya A ya da A olmayan şeklinde net ayrımlara sahip olduğunu varsaydığımızda paradoks kaçınılmaz oluyor.
Aynen. Metnin de işaret ettiği gibi dilin bu kategorileştirme gücüne fazla güvendiğimizde ve gerçekliğin de bu keskin ayrımlara uyduğunu sandığımızda işte o zaman paradoksla yüzleşiyoruz. Gerçeklik ise çoğunlukla bu ikili kalıplara sığmayacak kadar zengin ve akışkan.
Peki bu felsefi tartışmayı biraz daha somutlaştıralım mı? Metnin de örnek olarak kullandığı zenginlik kavramına bakalım. Zengin kimdir? Bu soru paradoksun etkisini günlük hayatta nasıl hissettiğimizi görmek için iyi bir başlangıç noktası bence.
Çok iyi bir örnek, evet.
Mesela 1 milyon doları olan biri zengin midir? Yani çoğu kişi evet der herhalde.
Bu işte o 10.000 kum tanesi gibi kavramın net olarak uygulandığı bir durum varsayımı, başlangıç noktası.
Tamam. Peki ya 999.999 doları olan? O da zengin sayılır herhalde, değil mi? Yani sadece 1 dolar eksik diye birini zengin değil kategorisine atmak çok mantıksız geliyor.
Tıpkı bir kum tanesinin yığını bozamayacağı gibi. Evet, mantık bunu söylüyor.
Ama bu mantığı devam ettirirsek 1 doları olanın bile zengin olduğu sonucuna varırız ki bu da saçma.
İşte Sorites mantığı burada da işliyor. Kaynak metin, devletlerin veya kurumların pratik nedenlerle, mesela vergilendirme, sosyal yardım programları gibi mecburen bazı parasal sınırlar çizdiğini belirtiyor.
Evet, vergi dilimleri var mesela.
Aynen. Yıllık geliri X liranın üzerinde olanlar farklı bir vergi dilimine giriyor veya belirli bir yardımdan yararlanamıyor. Ama dürüst olalım, bu sınırın sadece 1 lira altındaki kişiyle 1 lira üstündeki kişi arasında gerçek refah veya yaşam koşulları açısından devasa bir fark var mı? Genellikle yoktur.
Doğru ama sistem onları tamamen farklı muamele görecek kategorilere ayırıyor.
İşte yani bu belirlenen sınırlar zenginliğin özünde var olan bir çizgiyi değil, daha çok idari bir kolaylığı, bir uzlaşmayı veya belki politik bir tercihi yansıtıyor.
Metin bu keyfiliğin altını çiziyor mu peki? Sınırların aslında yapay olduğu gerçeğini.
Evet, metin tam da bu keyfiliğe ve bağlamsallığa dikkat çekiyor. Belirlenen bu sınırlar, zenginlik kavramının doğasındaki muğlaklığı ortadan kaldırmıyor. Sadece pratik amaçlar için onu geçici olarak paranteze alıyor diyelim.
Üstelik zenginlik göreceli bir kavram değil mi? Bir yerde zengin olan başka yerde olmayabilir.
Kesinlikle. Metin buna da değiniyor. İstanbul'da zengin sayılan bir gelir düzeyi, Zürih'te veya New York'ta orta halli bile sayılmayabilir. Zaman içinde de zenginlik algısı değişir. Dolayısıyla zengin kavramının bu içsel muğlaklığı ona keskin evrensel bir sınır çizme çabasının neden hep biraz yapay ve tartışmalı kalacağını gösteriyor. Bu bir spektrum ve biz sadece ihtiyaç duyduğumuz yerlere geçici çizgiler çekiyoruz.
Çok net. Bir diğer güçlü örnek de yaşlılık. Metin bunu nasıl ele alıyor? Yaşlılık ne zaman başlar sorusu da aynı muğlaklığı taşıyor sanki.
Hem de nasıl? Biyolojik olarak yaşlanma dediğimiz süreç, biliyorsunuz doğumdan ölüme kadar devam eden yavaş, kesintisiz bir değişim. Yani kimse 65. yaş gününde uyandığında bir önceki güne göre biyolojik olarak aniden yaşlanmış olmuyor.
Ama toplum ve hukuk bu sürekli biyolojik süreci sık sık kesintili hale getiriyor. Emeklilik yaşı en bariz örnek.
Aynen. Örneğin 65 yaşını ele alalım. Bir kişi 65 yaşına bastığı gün yasal ve sosyal olarak emekli veya yaşlı kategorisine dahil edilebiliyor, farklı haklara veya beklentilere tabi olabiliyor. Oysa bir gün önce 64 yaş 164 günlükken biyolojik durumu neredeyse aynıydı.
Yine Sorites mantığı devrede o zaman.
Tam olarak. Eğer 20 yaşındaki gençse 20 yaş bir günlükte gençtir. Bu zincirle gidersek 90 yaşındakinin de genç olduğunu iddia etme tehlikesiyle karşılaşırız. Ya da tersten gidelim, yaşlılığın başladığı o tek sihirli anı belirlememiz gerekir ki bu da imkansız.
Peki metin yaşlılığın farklı boyutlarına da değiniyor mu? Sadece takvim yaşı değil sanırım olay.
Evet. Kaynak metin yaşlılığın tek boyutlu bir kavram olmadığını vurguluyor. Birincisi kronolojik yaşımız var, yani takvimdeki sayımız. İkincisi biyolojik yaşımız var, yani vücudumuzun fizyolojik durumu.
Hani 70'inde maraton koşan biri 50'sinde birçok sağlık sorunu yaşayan birinden biyolojik olarak daha genç olabilir, değil mi?
Aynen öyle. Üçüncüsü psikolojik yaşımız var. Kendimizi ne kadar yaşlı hissettiğimiz, zihinsel çevikliğimiz. Dördüncüsü de sosyal yaşımız, toplumun o yaş grubundaki bireylerden beklentileri, onlara biçtiği roller.
Anladım. Dolayısıyla 65 yaş üstü yaşlıdır gibi katı tanımlar.
Gerçekliğin bu çok katmanlı, karmaşık ve sürekli yapısını göz ardı eden kaba bir basitleştirme oluyor aslında.
Peki ya diğer yaş kategorileri? Mesela çocukluk ne zaman biter, gençlik ne zaman başlar? Bu sınırlar da aynı derecede muğlak, değil mi?
Kesinlikle. Metin doğrudan bu örneklere girmese de mantık aynı kapıya çıkıyor. Çocukluk ne zaman bitiyor? Ergenlikle mi? Yoksa yasal reşit olma yaşıyla mı? Ki bu ülkeden ülkeye değişiyor biliyorsunuz.
Veya beyin gelişiminin tamamlanmasıyla mı? O da 20'li yaşların ortalarına kadar sürüyormuş galiba.
Aynen. Gençlik ne zaman biter, yetişkinlik ne zaman başlar? 30 yaşında hala kendini genç hisseden ama toplum tarafından yetişkin sorumlulukları beklenen biri hangi kategoriye girer? Bu geçişler de tıpkı kum yığını gibi net sınırları olmayan, kişiden kişiye ve kültürden kültüre değişen süreçler.
Yani dilimizdeki çocuk, genç, yetişkin, yaşlı etiketleri,
Bu akışkan gerçekliği yönetmek için kullandığımız faydalı ama kaçınılmaz olarak bulanık araçlar. Kenarları net değil.
bu muğlaklık meselesi, özellikle kesinlik ve netlik arayışının çok daha kritik olduğu etik ve hukuk gibi alanlarda daha da ciddi sorunlara yol açıyor olmalı. Metin bu alanlara giriyor mu?
Evet, metin bu alanlardaki yansımalara da kısaca değiniyor ve muğlaklığın burada daha hassas ve potansiyel olarak daha tartışmalı sonuçlar doğurabileceğini belirtiyor. Özellikle yaşam ne zaman başlar gibi temel etik ve hukuki tartışmaları düşünün.
Kürtaj tartışmasının merkezindeki soru bu aslında.
Aynen. Döllenmiş bir yumurta olan zigot, gelişim sürecinin hangi noktasında ahlaki bir statüye, haklara sahip bir birey olarak kabul edilmelidir? Döllenme anında mı? Kalp atışının başladığı anda mı? Beyin aktivitesinin ölçülebildiği noktada mı? Rahim dışında yaşayabilme potansiyeli kazandığında mı? Yoksa doğum anında mı?
Biyolojik gelişim süreci burada da sürekli. Zigot, embriyo, fetüs, bebek.
Bu süreçte ani bir ontolojik sıçrama, yani insanlık statüsünün birdenbire kazanıldığı net bir an belirlemek çok zor görünüyor.
Metnin de işaret ettiği gibi zorluk tam da burada. Biyolojik süreç sürekliyken hukuk genellikle pratik nedenlerle bu süreç üzerine bir yerde keskin bir çizgi çekmek zorunda kalıyor.
Mesela yasal kürtaj için belirli bir gebelik haftası sınırı gibi.
Evet, birçok ülkede bu tür sınırlar ilk trimester sonu veya belirli bir hafta var. Ama bu çizgi biyolojik bir kırılma noktasından ziyade karmaşık etik, dini, sosyal ve politik değerlendirmelerin bir sonucu. Bir tür toplumsal uzlaşma aslında.
Ve kaçınılmaz olarak Sorites paradoksunun gerilimini içinde barındırıyor.
Kesinlikle. Belirlenen o sınırın bir saniye öncesi ile bir saniye sonrası arasındaki biyolojik fark, varlığın ahlaki ve yasal statüsündeki bu köklü değişimi tek başına haklı çıkarabilir mi? Metin, hukukun bu tür durumlarda pratik bir çözüm üretme zorunluluğu ile kavramın felsefi muğlaklığı arasındaki bu kaçınılmaz gerilime dikkat çekiyor.
Yani hukuk burada bir nevi en az kötü ya da uygulanabilir bir çözüm bulmaya çalışıyor. Kavramın felsefi derinliğini tam olarak çözemese bile. Peki filozoflar, mantıkçılar bu paradoksu felsefi düzeyde çözmek için neler önermişler? Kaynak metin bu çözüm denemelerine nasıl bakıyor?
Elbette pek çok çözüm denemesi olmuş ve metin bunlardan başlıcalarına değiniyor. Ama genel bir fikir birliğine varılamadığını da belirtiyor. İstersen kısaca birkaç ana yaklaşıma bakalım.
Olur, bakalım.
Birincisi epistemizm, yani bilememezlik teorisi. Timothy Williamson gibi düşünürlerle ilişkilendiriliyor bu görüş. Diyor ki aslında yığın, kel gibi kavramların keskin sınırları vardır. Yani bir yığının yığın olmaktan çıktığı veya bir saç telinin kişiyi kel yaptığı belirli bir nokta gerçekten mevcuttur.
Var yani.
Var diyorlar ama biz insanlar bilişsel sınırlılıklarımız nedeniyle bu keskin sınırın tam olarak nerede olduğunu bilemeyiz veya tespit edemeyiz.
Yani sınır çizgisi orada bir yerde duruyor ama bizim gözlerimiz yeterince keskin değil, öyle mi? Bu biraz tatmin edici gelmedi kulağa. Kendi yarattığımız bir kavramın sınırını nasıl bilemeyiz?
Eleştirilerden biri tam da bu yönde. Hani kendi koyduğumuz kuralın sınırını bilmiyor olmak biraz tuhaf. Bu gizli sınırların varlığına dair bağımsız bir kanıt sunmak da zor. Metin de bu yaklaşımın sezgilerimizle çelişebildiğine işaret ediyor olabilir.
Peki, başka?
İkinci önemli yaklaşım süper değerlemeciliği, supervaluationism.
Bu biraz daha teknik. Diyor ki, muğlak bir terimin uygulandığı sınır durumlarda, borderline cases, o ifade ne tam olarak doğrudur ne de tam olarak yanlıştır. Bir nevi doğruluk değeri boşluğu var ortada.
Ne doğru ne yanlış.
Evet, bir ifadenin genel doğruluğuysa o muğlak terimin tüm makul keskinleştirmeleri, yani sınırı çizebileceğimiz tüm makul yollar göz önünde alındığında tutarlı bir şekilde doğru olup olmadığına bakılarak belirleniyor.
Biraz karışık geldi ama.
Şöyle düşün, sınırda kel olan Ahmet keldir ifadesi ne doğru ne yanlış ama Ahmet ya keldir ya da kel değildir ifadesi, sınırı nereye çizersen çiz hep doğru olacağı için doğru kabul ediliyor. Bu yaklaşım, klasik mantığın her önerme ya doğru ya da yanlıştır, yani ikilik ilkesi gibi bazı temel varsayımlarından taviz vermeyi gerektiriyor tabii.
Bu belki gerçekliğin o gri alanlarına daha uygun bir yaklaşım gibi duruyor sanki.
Olabilir. Üçüncü popüler ve belki de sezgisel olarak daha yakın gelen yaklaşım ise bulanık mantık, fuzzy logic. Lotfi Zade tarafından geliştirilen bu mantık diyor ki, doğruluk değerleri sadece iki tane, doğru yanlış veya 1-0 olmak zorunda değil. 0 ile 1 arasında sonsuz sayıda derece olabilir.
Yani bir şeyin bir özelliğe sahip olma derecesi olabilir.
Aynen. Bir kişi %100 kel veya %0 kel olmak yerine örneğin %70 kel olabilir. Kum yığını örneğinde tanecikler azaldıkça yığının yığınlık derecesi yavaş yavaş azalır. %90 yığın, %50 yığın, %10 yığın gibi.
Bu kulağa oldukça makul geliyor. Özellikle mühendislikte falan çok işe yarıyormuş galiba.
Evet, bulanık mantık özellikle yapay zeka, kontrol sistemleri, hatta çamaşır makineleri gibi birçok mühendislik alanında son derece başarılı. Pratik uygulamaları çok. Ancak felsefi bir çözüm olarak kendi sorunlarını da getiriyor.
Ne gibi?
Örneğin bu doğruluk derecelerinin kendileri de muğlak değil mi? Yani bir kişinin %70 kel olması ile %71 kel olması arasındaki sınır nerede? Veya bu yüzdeleri kim neye göre belirliyor? Bu da başka bir keyfilik katmanı eklemiyor mu işin içine?
Anladım. Yani çözüm derken yeni bir muğlaklık seviyesi yaratıyoruz belki de.
Gibi, kaynak metninde ima ettiği gibi bu çözümlerin hiçbiri paradoksu tamamen ortadan kaldıran, herkes tarafından kabul edilen nihai bir cevap sunmuyor maalesef. Bu durumda bize şunu düşündürüyor, belki de muğlaklık, dilimizin ve dünyayı kavrayış biçimimizin kaçınılmaz yapısal bir özelliği.
Yani belki de bu çözülmesi gereken bir problem değil de anlaşılması ve içinde yaşamayı öğrenmemiz gereken bir durum.
Çok güzel ifade ettin. Aynen öyle olabilir.
Anlıyorum. O zaman tüm bu konuştuklarımızı şöyle bir toparlarsak. Sizin incelemenizi istediğimiz bu metinden çıkardığımız temel ders şu galiba: yığın paradoksu sadece zeki bir mantık bulmacası değil. Bize zenginlik, yaşlılık, gençlik gibi en temel kavramlarımızın bile sandığımız gibi net, keskin sınırları olmadığını gösteriyor.
Evet.
Bunlar bulası gereği sürekli ve akışkan olan bir gerçekliği anlamak, iletişim kurmak ve yönetmek için kullandığımız son derece işe yarar. Ama en nihayetinde kenarları bulanık, kusurlu etiketler.
Bu kavrayışın daha geniş sonuçları da var tabii. Metnin genel felsefesinden çıkarabileceğimiz gibi hayatımızdaki pek çok diğer keskin sandığımız ayrım, mesela iyilik ve kötülük, başarı ve başarısızlık, sağlıklı ve hasta, hatta biz ve onlar gibi temel ikilikler aslında daha yakından bakıldığında birer yanılsama veya en iyi ihtimalle işlevsel bir kurgu olabilir.
Derine inince o net sandığımız siyah beyaz çizgiler.
Sonsuz sayıda gri tona dönüşüyor.
Aynen öyle. Kendi çizdiğimiz bu bulanık sınırlara mutlak bir kesinlik ve hakikat muamelesi yapmanın tehlikeleri de var. O zaman metin bu konuda bir uyarıda bulunuyor mu?
Kesinlikle. Metnin genel tonu bu tehlikeye işaret ediyor bence. Kendi kavramsal sınırlarımızı mutlaklaştırmak, onları gerçekliğin ta kendisi sanmak, kolaylıkla dogmatizme, katı yargılara ve hoşgörüsüzlüğe yol açabilir.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, eğer zenginliği sadece belirli bir rakama indirgersek, gelir adaletsizliğinin diğer boyutlarını, fırsat eşitliği gibi konuları gözden kaçırabiliriz. Eğer yaşlılığı katı bir yaş sınırına hapsedersek, yaş ayrımcılığını ve bireysel farklılıkları görmezden gelmeyi meşrulaştırabiliriz.
Sınır durumlarında kalanları veya bizim kategorimize tam uymayanları kolayca öteki ilan edebiliriz yani.
Maalesef evet, bu tuzağa düşmek çok kolay.
O halde bu paradoks ve muğlaklık üzerine düşünmek bizi bir tür entelektüel alçak gönüllülüğe davet ediyor diyebilir miyiz?
Ne güzel söyledin, evet.
Yani dünyayı anlamak için kullandığımız zihinsel ve dilsel araçların hem güçlü hem de sınırlı ve kusurlu olduğunu kabul etmeye. Kesinlik arayışımız değerli olsa da her konuda mutlak ve tartışmasız kesinliğe ulaşmanın mümkün olmayabileceğini anlamaya.
Çok güzel ifade ettiniz, tam olarak bu. Belki de tam olarak hangi kum tanesinin, hangi günün veya hangi liranın o kritik farkı yarattığını bilememek bir eksiklik değil. Aksine bir bilgelik göstergesi bile olabilir.
Nasıl bir bilgelik?
Bu, dünyanın ve yaşamın bizim basit kategorilerine sığmayacak kadar karmaşık, sürekli, akışkan ve zengin olduğunu kabul etmektir.
Gerçek bilgelik belki de siyah ile beyazı en keskin şekilde ayırmakta değil, aradaki o sonsuz gri tonlarını fark edebilme, bu kaçınılmaz muğlakata birlikte yaşayabilme ve kendi çizdiğimiz sınırların keyfiliğini ve kırılganlığını kabul etme becerisinde yatıyor.
Kaynak metnin ruhuna uygun olarak buna belki de gri tonların bilgeliği diyebiliriz. Ne dersiniz?
Harika bir ifade. Gri tonların bilgeliği çok yerinde oldu.
Güzel.
O zaman sizi bu incelemeden çıkardığımız şu düşünceyle baş başa bırakalım. Eğer hayatımızdaki bu kadar çok temel kavram, zenginlik, yaşlılık, sağlık, adalet, hatta belki mutluluk gibi doğası gereği bu kadar muğlaksa ve keskin sınırları yoksa, bu farkındalık kendi hayatınızda veya işinizde karşılaştığınız, belki de taraf tutmanız, net bir karar vermeniz veya keskin bir çizgi çekmeniz gerektiğini düşündüğünüz anlaşmazlıklara veya zorluklara yaklaşımınızı nasıl değiştirebilir?
Evet.
Bu kaçınılmaz belirsizlikle yaşamak, yargılarımızı, kararlarımızı ve başkalarıyla ilişkilerimizi nasıl şekillendirmeli? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanırım.